İlk Roblox videomu çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte doğal afetle karşı hayatta kalma oynayacağız. Ve bizim ekip Mehmet Emin ve Ahmet. Evet, ikinci videomda dış sesin bugün oyuna geleceğini söylemiştim ve sol şu anda e, e, şu kulaklıklı bisiklet kıyafetli rengi beyaz olan abimiz vardı ya, işte şimdi o dış seste ve dış sesli insan olarak geri dünyaya geldi.
Size ama
Ve şimdi oyun başlasın. Hareket edin. Durun. Komut vermedim daha. Komutumu ver veriyorum.
Tamam.
Durun, komutumu vermedim daha.
Tamam.
Hazır, ateş.
arkadaşlar arkadaşlar bildiğiniz gibi ben Minecraft videolarına çıkıyordum.
Allah!
Bildiğiniz gibi ben Kuzen Ahmet. Hep farklı farklı girişler yapmıştım. Ama bu sefer direkt önünüze çıktım. Farklı giriş hala gelsin mi? Bunun için on like ve tamı tamına beş abone gerek. Arkadaşlar, Duhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ve
Nasılsın?
Arkadaşlar özür dileriz ya. Olur bazen öyle. Olur arkadaşlar, değil mi? Olur değil mi ya?
Duhan seni takip edeceğiz.
Gelin oturalım. O koltuk benimdir.
Ya.
Mis mis. Oh! Tek kişilik ya.
Nasılsın? İyi misin? Öpeceğim seni.
Oraya girsem bir şey olur mu?
Temin ya ne yapıyorsun sapık ya? Temin bir, bir, bir gün de videoyu bozma ya.
Oo!
Evet. Video değilim ben. Kız.
Evet arkadaşlar, gelin. Yemek yiyeceğiz. Burası neresi?
Yeli.
Yeah.
Yemekten çıkıyoruz. Yatak odasına geçiyoruz.
Asit yağmuru.
Uuu, evet arkadaşlar. Beni takip edin.
Neredesin?
Gel. Mehmet'imin buldu beni. Temin geç.
Duhan neredesin ya?
Buraya gel. Gel kanka gel. Hani şu pembe yataklı yer vardı ya, oraya gel. Pembe yataklı yer. Kanka mu mutfağa gel. Mutfaktayım ben. Oğlum bu mutfağa gelsene. Mavi, hani, hani mavi masalar vardı ya. Kanka mavi masalı odaya gel.
Bulamıyorum.
Kanka sen bir şimdi gel.
Buldum seni.
Ben nasıl buraya geldim? Aşağı in.
Neredesin?
Bura.
Heh.
Kanka ben az önce yukarıya teleport oldum. Ben aşağı kattaydım.
Ben de bir anda oraya ışınlandım, anlamadım ya.
Ben de ışınlanmadım.
Orada ne vardı ki? Neyse dur.
Ama gel.
Yuk yukarıya çıkak ne olacaksa. Değil mi ya, mis mis. Arkadaşlar siz siz olun da hayatınızı yaşayın.
Aa!
Ahmet ölmek üzere arkadaşlar.
Hayır, ölmeyeceğim.
Dünyanın yok oluşunu izlerken ben.
Aa! Aa! Ben alt kata iniyorum.
Ben de indim. Ben buradayım. Lan her Aa, ölüyorum.
Aa! Evet, uzun süre konuşmayayım için.
Hayır, öldüm.
Susun Mete mi sus? Ben ben kanalın sahibiyim. Evet arkadaşlar, siz susun ya.
Kazandık.
Ben kanalın sahibiyim değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar,
Kazandım.
değil mi, susun ya. Gördüğünüz gibi sadece dünyanın yok oluşunu izleyerek kazandım. Evet. Tabii dünyanın yok oluşu çok çok güzeldi. Şimdi bizim dünyamız Marvel'dan geçiş yaptı. Thanos da delirerek bunu yaptı. Evet.
Niye öldüm?
Nasıl hikaye uydurdum ama güzel değil mi?
Arkadaşlar, niye öldüm?
Yeniden başlıyoruz.
Arkadaşlar, niye öldüm biliyor musunuz? Aşağıdan atladım. Niye öldüm biliyor musunuz? Canım fullensin diye.
Tabii boş konuşma ya.
Duhan beni bekle.
Ve canım gerçekten fullendi.
Ha Hayır, ben öğretmenim. Öğrencilerim oturun lütfen.
Hocam masalarımız nerede?
Öğrencilerim. Mehmet Emin ya sen bir, bir git ya bak. Bak bir daha hiç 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 bir videomu almam ya. Her videoma bir e, kötü, kötülük yapıyorsun ya.
Hocam sıralarımız nerede?
Yapıyorsun. Efendim. Efendim sıralarınızı e, bir sonraki afet yiyecek.
<laughs>
Siz de öleceksiniz ve ben dünyanın yok oluşunu izlerken bu adamın Aaaa!
Susun hadi.
Tsunami! Ben öğretmendim. Sözüm yarım kaldı. Eee yukarıya nereden çıkıyorduk beyler?
Bilmiyorum.
Beyler çıkabildiğiniz en yüksek noktaya çıkın. Tabii ki de en alt. En alt en yüksek yerdir.
Duhan neredesin lan?
En alttayım. Çünkü en alt en yüksek yerdir bakın. En alt en yüksek yer oldu. Ve ben kendimi öldürmek için can atıyorum.
Ya gel buraya.
Öleceğim. Canım sarıya inecek birazdan.
Ben ölmeyeceğim.
Kanka ben yine bir tane sınıfa girdim. Ve kanka şu sınıfı... Aaaa!
Öldüm.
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 Vaa, ben de öldüm.
Yani öyle bir tsunami'ye hayatta kalan varsa.
<laughs> O ne la?
Bir de bir sürü kişi hayatta kalmış ya.
Nasıl oturdum eve?
Arkadaşlar ben de konuşunu izlemek bazen işe yaramıyormuş. Ve ben de nasihat verici olarak bunu aklınıza verdim.
Ve ben de Duhan abimden küçük olduğum için böyle
Tsunami bize yaklaşıyor. Aa, gitmiş tsunami. Arkadaşlar aha aha şurada baba. Kuzenimin e, ekranını az önce gördüm de bize doğru geliyordu. Karıştırdım. Oo, ben oradan geliyor diye gördüm. Adam beni ittirdi.
Allah! Kendimi suya attım.
Sen de atla kanka.
Oldu canım.
Eğlencesi.
İyi tamam atlıyorum.
Herkes atlıyor. Ben de atlıyorum.
<laughs>
Sen de atla vizyonda rezil ol.
Rezil olmadık. Videoya eğlence oldu.
Tat bıraktık. Tat bıraktık oğlum.
Videoya rezil olmadık.
Tat bıraktık, tat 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 bıraktık.
Videoya eğlence oldu.
Alo dur.
Adam oraya nasıl geldi? Bak adam orada.
Sör sen sör.
Bakın adam orada, bak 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 bak.
Yükseğe kalkıyorum.
Adam orada ne yapıyor?
Ah. Vallahi.
Adam orada gelmiş yani. Adam ne yapıyor orada?
Duran gel.
Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Adam da e, adaya teleport olma olmadan adam geldi yani.
En yükseğe çıkalım.
Ve en alta. En alt her zaman en yüksektir çünkü arkadaşlar, bunu unutmayın. Arkadaşlar eğer böyle bir yerde kasırga çıkarsa hiç, hiç korkmayın. Çünkü burası bir okyanus yani bir ada. Yani bir adada bir kasırga yüzde bir şans bile olsa çık çıkacak çıkar abicim. Yani yüzde sıfır virgül sıfır virgül sıfır virgül sıfır virgül sonsuz çarpı sonsuz çarpı sonsuz çarpı bunun da sonsuzun onun da sonsuz çarpısının, yani benim söylediğimin hepsinin sonsuz çarpı sonsuzunun kadar
Abi ya.
Tornado!
kasırga çıkar demiştim. Bakın kasırga yani. Hani hortum yani kas.
En yükseğe çıktım.
Hortuma yaklaşın. Bana doğru geliyor. Hayır hayır. Hayır hayır, şaka olsun diye söyledim ben, hayır.
Uya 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 uya.
Hayır ya ben şaka söylemi. E ben şaka yapmıştım ya ben.
Beni alma.
Hayır.
Ben şaka yapmıştım ben.
Beni alma. Beni alma ya.
Ben aldım.
Saçım çıktı.
Beni alma ya.
Kolum fırladı.
Benim de saçım çıktı.
Arkadaşlar şimdi yeni yeni bitimimiz nasıl?
<laughs> Duvar o ne la?
Arkadaşlar bir bacağımız gitti, hatta iki bacağımız gitti.
Şey izleyin. Şunu izleyin.
Aa bacağım geri geldi.
<laughs>
Hayır ayağım gitti ya. Hop kafama şey de düştü.
<laughs>
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bu ne abicim şimdi?
Abi ölmedin mi sen?
Aa klonlar. Arkadaşlar e, binaların içindeki o tutma yeri ya, yani klonlar bakın bu burayı tutuyor yani. O o, o demir plakalar burayı burayı tutmuş. O yüzden bir inşaatçı olursanız evleri aynen böyle sağlam yapın.
Dur. Duvar hayattasın ve
İki ayağım yok. Hayır görmedim ama görmedim. Hayır hayır hayır. Hayır ya.
ne oldu Duhan
Hayır.
Hayır.
efendi?
Hayır.
Arkadaşlar ben, ben videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar bir bakalım neredeyiz. Tada.
Ben bileceğim.
Luna Park'tayım.
Hayır durun, birlikte binelim. Dur Ahmet dur. Kanka yeşile bin, yeşile bin. Dur. Yeşile sıra sırası gelsin.
Şuraya.
Kanka böyle limon yeşili al. Ha buna gir, buna gel, buna gel. Metin, aa ben üstüne çıktım kanka, ben üstünden gel geliyorum.
Duhan.
Ben, ben üstündeyim kanka, üstüne çık.
<laughs> Lan la.
Ha düştü. Hayır Ahmet in aşağı in. Hemen in.
İndim de canım gitti, sakın inme beni sakın. <laughs>
İndim ben. Ve canım.
Gir ine gir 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 gir.
Dur.
Buna gir.
Dur giremiyorum.
Aa bu gitti. Dur dur. Hemen şuradan zıpla gir.
Tsunami!
Kaç kaç. Dakika dur. Bu, bunun yukarı yukarı çık çıkmasını bekleyelim. Hemen gir. Aha ben gir, girdim. Sizi de beklemiyorum.
Ben tepedeyim kanka. Daha yüksekteyim yani.
Hayır ya. Ama dur, tsunami nerede? Ne oluyor? Bir, bir yamuklaştı.
Çıkın. Çıkın.
Ekran yamuklaştı. Ben bir şuradan çıkayım.
Hayır, hayır.
Nasıl dur? Sallanıyor bu. Ama geldi.
Ben de bindim.
Aa Ahmet benim üstümdeymiş.
Allah.
Ben daha da isteyim.
Ahmet sen de aşağı
<laughs>
Aha ben de bindim.
baksana. Görürsün beni.
Yuppi,
Dur.
çok eğlenceli.
Ahmet sıkı tutun. Aa sıkı tutunun.
Ben
Düşeceğiz. Ahmet, Ahmet seni seni öldüm orada. Sıkı tut kanka, otur hemen. Kanka oturma yerlerine bin, öleceksin. Ahmet öleceksin, oturma yerlerine bin. Ben sana oturma yerlerine bin dedim.
öldüm bile.
Bak tsunami dev devirdi her yeri. Ben de öldüm.
Ben de oturdum ama öldüm.
Ama kanka tsunami diğer tarafa gitse dönmezdik.
Yapamadım.
Bakın arkadaşlar, tsunami e, o şeyi o tarafa doğru itti yani.
Selamünaleyküm.
Eğer adının iç kısmına doğru itseydi yaşardık.
Evet.
Böyle bir şanssızlık olmaz yani.
Kanka orada
Arkadaşlar siz hayatınızda ka karambit diye bir isim gördünüz mü? Karambit.
aslında aslında arkadaşlar biz orada indiğimizde bizim makinemiz sadece şey olmuştu.
Karambit.
Ben aslında hayatta kalabilirdim o kadar yüksekten atlamasaydım.
Bir kişi hayatta kalmış. O kadar kötüymüş ki.
Alo! Adam vallahi hayatta kalmış.
Abicim asit yağmuru da daha kötü. En kötüsü. Abi en kolayında ölüyoruz ya. Yani o kadar kolay ki yani.
Aynen bu haritada hele ki çok kolaydı.
He, ama tsunami diğer taraftan gelseydi daha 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 bir kolay olurdu. Ay yine mi bu? Bu sefer öyle, ö, yine yine öğretmen olacağım. İlk öğretmen sırasına oturan öğretmendir.
Tamam o zaman ben oturuyorum.
Yukarı çıkın. Benim istediğim yer o yer. Aha tam önümdeki, tamam mı? Tam tam önümdekine oturan.
Ya.
Şile.
Ben oturdum.
<laughs>
Tamam Ahmet o zaman.
<laughs> Ben oturdum.
Evet öğretmenim, ne istiyorsunuz?
Arkadaşlar çocuklar çabuk defterlerinize bin iki yüz milyar çarpı bin iki yüz milyar yazın.
Tamam yazdım hocam.
Yazıyorum, yazın.
Hocam buldum. Sonsuz eder. Bildin mi hocam?
Aferin Duha, sana çikolata vereceğim bir de tokat.
<laughs>
Ben, ben sana to tokatı veririm. Allah'ım inşallah hortum çıkar demeden. Demeden.
O ne ya? Flash flood?
Yıldırım.
Ne?
Dur kanka kız e, camda bekliyor. Durun, bir yıldırım esnasında Bodrum'a inmemiz lazımdır.
Doğru. Oğlum ya.
<laughs> Bodrum ya.
<laughs>
Hoy ama ama okulda öğrenmiştik. Kanka bu kanka.
Abo.
Aa bu ne? Şimdi bu şimdi bu yıldırım mı? Bir de orada flash falan diyor. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Aa basamaklar kırılmış.
Aa, basamaklar.
Ben en yükseğe çıktım.
Ben de çıktım.
Oh, ben öldüm.
Hadi en yüksek benimdir.
Ben
Adamlar beni aşağı atıyor. Hadi yaşayacağız, yaşayacağız, yaşayacağız. Yaşarım.
Ya
Abi abi buna kimse yaşayamaz ki.
hadi sonuna kadar hayatta kalacağız
Ben yaşayamam.
Herkes yaşıyormuş.
abi.
Arkadaşlar bakalım kim yaşayacak? Arkadaşlar burada kimin yaşadığını öğrenelim.
Oha!
Oo.
Arkadaşlar e, ben intihar etmek istiyorum da. Bay bay.
Ben intihar